Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Meva'nın isteği. Ay, <laughs> sevilmeyen kız çekeceğiz. Sevilmeyen kız bu. Bu sevilen kız, yani gerçek kızım. Bu da anne işte. Bunun adı Aleyna, bunun adı Öykü, bunun adı Meryem. O zaman başlayalım. Bu arada bu eve yeni taşınıyorlar. Bekleyin. Evet, evimizi gezelim kızım. Tamam anne. Burası benim odam mı? Senin odan. Burası da benim odam. Peki benim odam? Hmm, senin odan mı? <laughs> Beni takip et bakalım. Tamam. Senin odan burası. Ama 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 burada hiçbir şey yok ki. Ne yapayım? Evet kızım, sana birazdan oyuncak almaya gideriz, tamam mı? Tamam anne. Ama burada bir şey yok ki. Ben burada ne yapacağım? Öf ya. Niye beni sevmiyorlar ki? Baksana şuraya. Benim odam simsiyah. Onların odası ise... Hmm, dur bakalım sen. Dur bak. Ay arkadaşlar. Dur bakalım. Ne oldu? Sana buraya adım atabileceğini kim söyledi? Ee, şey... Bu odadan dışarı çıkamazsın. Biz birazdan canım kızımla A V M'ye oyuncak almaya gideceğiz. Sen de evde oturacaksın. Duydun mu beni? E, tamam. Velet ya. Kızım, canım kızım. Birazdan sana oyuncak almaya gideceğiz. Tamam mı Öyküş? Tamam anne. Hmm, ama benim telefonum da be, arka ay benim telefonum da yok. Yani aslında vardı ama onu da çaldırdık biliyorsun ki seninkinde. İkimize de telefon alacağız. Böyle ay velet almayacağız değil mi? Yok kızım. Niye alalım o pisliği zaten? Neyse hadi alışveriş merkezine gidelim biz. Öf ya, gittiler sanırım. Ben ne yapacağım? Gittiler mi acaba?
Ee, umarım kamera falan yoktur yani. Geçmişler. Şuna bak, onun yatağı ne kadar güzel. Gardırobu ne kadar güzel. Benim gardırobum bile yok. Ve yatağıma baksana ya. Iy, bu ne? Allah Allah. Onun yatağı daha güzel. Bu evden kaçacağım bir gün. Görecekler. Perdelere bak. Benim odamda var mı? Yok. Hıh. Bu ne ya? Bu ne? Hiç sevmiyorum onları. Öf ya. Neyse uyuyayım bari onlar gelene kadar. Evet kızım, A V M'ye geldik. Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz. Merhabalar. Şimdi eşya alacağız. Kızım bırak. Bu kıyafet güzel. Bunu almayacağım. Alacağım. Hmm. Şu çanta güzel. Kızım sana bu telefonu alalım mı? Evet. Tamam. Kendime cüzdan alacağım. Bunu da alıyorum. Sonra bunu da alacağım. Sonra e, şu tokayı da alacağım. Akşam sana hikaye kitabı okurum. Tamam mı? Bunu da alıyorum. Tamam anne. Bakalım daha neler var. Bak bunu da kendime alıyorum. Hmm. Şunu da kendime alacağım. Bu kalemi sana alıyorum. Bunu da. Bunu da. Bak bu kıyafet çok güzelmiş. Alacağım bunu. Anne bana bir şey almadın. Kızım yok ki. Bu da güzel. Ama yer yer yok. O yüzden buna koyacağım. <clears throat> Hmm, bak pijama çok güzelmiş. Ev anahtarını buradan alın demişti. Sözleşme de şurada. <clears throat> Ne kadar uzunmuş. Evde okurum. Bak bu defter de çok güzel. Sana alıyorum. Bunu da sana alıyorum. Bu kalemliği de sana alıyorum. Bak bu kalem çok güzel. Ya anne bu çok çirkin. Baksana şuna. I, bu ı. Ne yapalım? Velede verelim. Peki. Bunu da al. Bunu da al.
Uy. Bu da çok güzelmiş. Evet kızım, bence bu kadar yeter. Çünkü iki oldu. Hadi birini sen taşı. Hadi gidelim eve bakalım velet ne yaptı. Arkadaşlar başlamadan böyle şeyler ekledim. Yani böyle şeyler ekledim. Tamam. Hadi devam edelim. Evet, çok güzel şeyler aldık. Velet uyumuş. Neyse şu kalemi koyalım. Senin sevmediğin kalemi. Gerçekten beğenmedim mi? Hiç. E, o, e. Peki. Tokayı hemen senin şeyini koyuyorum. Bu benim. Şöyle koyayım. Bunu şöyle asalım. Bu sözleşme okuyacağım onu. Bu kalemin. Şöyle kalemini alalım. Ay. Arkadaşlar çok kötü oluyor. Hah. Şöyle eşyalarını koydum. Bu sığmadı. Neyse. Şöyle. Bunu buraya. Şunu şöyle koyalım. Ay. Sığmadı. Olmadı. Evet, şunu böyle koyalım. Hmm. Alamıyorum. Bu ne? Arkadaşlar onu yapacağım. Bu benim telefonum. Bu senin. Bunu, bunu, bunu buraya koyalım. Bunu da alalım. Buraya koyalım. Ay koyamadık. Koyamıyorum. Bu ne? Hı. Bak bu defter senin için. Bu kıyafet de çok güzelmiş. O benim ama. Bu da harika. Sana vereceğim. Ee, aa, geldiniz mi? <sighs> Sabaha kadar orada mı duracaktık? Şey, özür dilerim. Allah Allah ya, deli midir nedir? Deli herhalde. Belli. Ama niye öyle dediniz ki? Çünkü öylesin velet. Hı, tamam. Tamam. Evet, şimdi bunları da yerleştiriyorum. Bunu çöpe atarım. Bunu da atarım. Evet, attık. Şimdi bunları da şöyle yerleştirelim. Şöyle bunu kalemlerin içine koyalım.
Kitap odanda dursun. Tamam, güzel yerleştirdik. Git oyna. Bunu da şöyle koyalım. Ben de sözleşmeyi okuyayım. Telefonla oynayacağım. Bak bana telefon aldık. Senin böyle telefonun var mı? Ha? Benim telefonum var, kıskan. Ama benim yok. Ya oh canıma değsin. Oh. Oh. Ay. A, o neydi ya? E, şey. <laughs> Sen osurdun mu? Özür dilerim. Sen bana nasıl öyle dersin? Ha? Nasıl gülersin bana? Özür dilerim. Ben oynarken beni izleyeceksin. Bak. U, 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 bak işte bak. Kıskan beni. Heh, ay arkadaşlar bir dakika. Hı. Son. Arkadaşlar burada beş dakikamız kaldı. beş dakika sonra kapatıyorum. Yani video bitiyor. Son. Güzelmiş. Güzel değil, muhteşem. Son. Bu kalem ne? O pis diye sana verdim. Aa. Hı. Hı. Kıskan, kıskan, kıskan. Kızım gel iki dakika. Efendim anne. Bak. Neye bakayım? Bak. Defne arıyor. Yay! Hadi al aç. Alo Defne. Kanka size geliyoruz oynamaya. Oley, tamam bekliyoruz. Görüşürüz. Anne bize geliyorlarmış. Ne? Evet. Tamam gelsinler hadi. Bunu şöyle koyalım.
Peki bekleyelim bakalım. Biz geldik. Ay hoş geldiniz. Buyurun oturun oturun. Kızım siz oynayın Defne ile biz oturacağız. Ay gel gel kız gel. Defne sana bir şey göstereyim mi? Ne göstereceksin? Gel bak burada velet var. Bakayım. Ee, benim kız kardeşim evlatlık. Ona çok kötü davranıyorum. Çok kötü çünkü o. Çok pis kokuyor. Ama niye öyle dedin ki? Çünkü pis kokuyorsun. Midem bulandı. Ama nasıl ya? Ben pis kokmuyorum ki. Biraz ileri gitmedim mi? Ay hak etti ya, hak etti. Arkadaşlar. Ay, şunun kulağını fark ettim ama çok çirkin gözüküyor. <laughs> Neyse devam edelim. Ee, niye öyle dediniz ki? Hmm. Tamam kanka gel biz oynayalım. Tamam. Ama bana oyuncak almadık. Yok mu oyuncak? Puf. Var. Bak iki tane var. Çok güzelmiş. Hadi oynayalım. Sen bunu al. Ya hayır ben onu istiyorum. Ya ben onu istiyorum. Diğerini istiyorum. Ya bana ne ya? Hadi oynayalım. Tamam. Ho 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 ben mikrobum. Şu kötü ayıcığı yem yiyeceğim. Öf ya çok kötü. Bu evden kaçacağım zaten. Böyle bir aileyle yaşamam. Hı. Eşyamı da alayım. Eşya yok ki ama. Kalem var. Onu alayım. Gideyim. Hadi gideyim o zaman. Ve video burada biter. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Part iki için beğenin. Tim tuşuna, tim tim tuşuna basın. Eğer tim, tim tim tuşuna basmak için ilk önce abone olmanız gerekiyor. Eğer tim tim tuşuna basarsanız bildirimleri açmış olursunuz. Yani gelen videolar haberdar olabilirsiniz. O zaman görüşürüz.